Ankara'da iki sahipli köpek kavga etti. Birinin sahibi diğerinin sahibinin dükkanını tüfekle bastı. Gözü dönmüş cani iş yeri sahibi içeri saklanınca kulübesinde köpeği vurarak öldürdü.
Güpegündüz dehşet saçtı, silahla dükkan bastı, kendi köpeğiyle kavga etti diye komşusunun köpeğini acımadan öldürdü. Ankara İvedik Organize Sanayi Bölgesi'nde yaşandı olay. Sanayi bölgesinde dolaşan sahipli iki köpek iddiaya göre kavga etti. Köpeklerden birinin sahibi duruma öfkelendi, silahını kaptığı gibi komşusunun dükkanını bastı. Zeus da o sıralarda dükkanın içinde dolaşıyordu. Kulübesine girdi. Zavallı köpek az sonra başına geleceklerden habersizdi. Silahlı saldırgan önce komşusuyla tartıştı. Köpeğin sahibi silahı görünce müdahale edemedi. Korkuyla odaya çekildi. Silahlı magandanın öfkeden gözü dönmüştü. Zeus'un kulübesine yöneldi ve gözünü kırpmadan ateş etti. Zeus kulübesinde hayatını kaybederken vicdansız adamsa elini kolunu sallayarak dükkandan çıkıp gitti. Köpeği katleden cani olayın ardından gözaltına alındı, çıkarıldığı mahkemece de tutuklandı.